Şu anda eski Mısır'a geldik. Deminki görüntüler yeni Mısır'dı. Şimdi e, eski Mısır'dayız. Böyle çarşıları baka baka gitmekteyiz. Evet.
Euh, mais ouais, non, donc du coup, j'ai vu. Euh,
Bunlar öğrenciler. Okul var demek ki. Merhaba, merhaba. Ha. Türkiye, Türkiye. Ha. Bak.
Zemini, pavilyon diye anılan surlar ve kuleler. Şu kilise
Kahire'nin eski zemini.
Mısır Kilisesi'nden bağımsız olarak e, yönetiliyor. Yunanistan'daki kilise teşkilatına bağlı. Yine evet, Ortodoks. Yine e, bu burçlar üzerinde e, inşa edilmiş. Ona girmiyorum. Burada surları görüyoruz. Eski zemini şuradan görebilirsiniz. Kahire hemen şurasında bir nehir vardı. Nil Nehri buradan geçiyordu. Ve bu nehirden şehre e, suyun zarar vermesini önlemek için yapılmış, zamanında yapılmış olan e, surlar, Kahire surları ve burçları. Bu burçlar böyle devam ediyor. Askılı kilise bunun devamındaki burçlar üzerinde. İki tane burç var ilave. Yine iki burcun arasına böyle hatırlar konularak, kalın ve dayanıklı ahşaplar konularak o askılı kilise yapılmıştır.
Hı.
dördüncü yüzyıl. dördüncü yüzyıl artık Hristiyanlığın Roma tarafından resmi din kabul edildiği yüzyıldır.
Hangisi askılı kilise?
Ve böylelikle Mısır Hristiyanlığa geçiş yapıyor. Roma.
Burası da işte kilise, kilise arkadaş.
Şurada bir yer var. Çok güzel taş işçiliği var. O nedir?
O da kilise mi şuradaki de?
Evet, burası kilise. Kiliseler böyle pırıl pırıl gösteriliyor. Camiye gelince temizlik maalesef arkadaşlar.
Burçlar üzerine inşa edilen bir bina sistemi değildi. Hristiyanlar tatili oluyordu. Bu nedenle e, burada bir kilise yaptılar ama kale burçların üzerinde, yani kaçışı kolay olsun diye, korunması kolay olsun diye bazen baskınlar olduğu için bir kaçış yolu yaptılar aşağı zemine doğru. Ki o, o da burada merdiven başını görebiliyoruz. İçeride e, havarileri temsil eden sütunlar var. Camilerin olduğu gibi.